Sports Zone ekranlarından Regen'in üçüncü bölümünden herkese merhaba. Erim Dereli ile birlikteyiz. üçüncü bölümde Türk takımlarının Avrupa mesaisini, takımlarımızın Avrupa mesaisini konuşacağız.
Hı hı.
Bir mutluluk, bir üzüntü var diyebiliriz. Fenerbahçe üç sıfır kazandı, rahat kazandı.
Doğru.
Galatasaray ise A Z Alkmaar deplasmanında dört bir kaybetti. Dilersen Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe üç sıfır kazandı. Anderlecht karşısında pek de zorlanmadı. Hatta neredeyse hiç zorlanmadı diyebiliriz.
Doğru.
Ben kendi adıma böyle bir galibiyet bekliyordum. Çünkü hani Anderlecht'i de biraz yakından bilen biri olarak.
Eski Anderlecht değil.
Eski Anderlecht değil. Tam bir şeyler oturmaya başlıyordu Anderlecht'te. Brian Riemer'i kovdular. Çok büyük hata.
Kesinlikle.
Ee, yani tam bir e, düzen oturtuyordu Brian Riemer.
Takımın yapısı bozuldu.
Sonra sabredilmedi, gönderildi ve Anderlecht beş yıl öncesine başa geri dönmüştü zaten. Ben bu yüzden zorlamasını beklemiyordum Fenerbahçe'yi ama biraz Fenerbahçe özelinde konuşursak neler söylersin dedim.
Yani öncelikle tebrik ederiz. Bence Fenerbahçe Anderlecht'e iki gömlek büyük geldi. Oynanan oyun gerek tabii ki yine tempodan biraz uzaktı. Biraz yine klasik Jose Mourinho futbolunu gördük. E ama sisteme bu üç dört bir ikiye tam tamına sadakatle bağlı. Hata yapsa bile orada yaptığı hataları telafi eden, işte Galatasaray'da birazdan konuşacağız. Saha içinde telafi etmeyip, yani hatadan erken dönmeye çalışıp e, formasyonu saha içinde üç dört kez değiştirmeyip tam zamanlı formasyona uydular. Amrabat özelinde konuşmak isterim.
Hı hı.
E, bir stoper değil, bir tutucu orta saha, savaşçı orta saha.
Mecburi bir stoper.
Bu eksik dönemden geçtiği sakatlıklarla, oyuncunun sakatlığa kurban verdiği dönemde Amrabat orada çok iyi iş yaptı. Risk midir? Bir ayağı iyi orta sahayı stoper oynatmak elbette risktir ama size artıları da var.
Hı hı.
E, bunu Pep Guardiola City'de de yaptı. Tabii ki bunu bir stoperle yaptı, Akanji ile yaptı ama Akanji'yi çok uzun süre orta sahada gördük biz.
Tabii.
Özellikle geçtiğimiz sezon. Hatta yer yer on numara bile oynadı Akanji stoperden.
Stones da aynı şekilde.
Ya bu size ne sağlıyor? Geride iki stoperle oyun kurarken merkez orta sahadaki üstünlüğü sağlıyor.
Hı hı.
İşte onun yanında Fred gibi yine ayağı çok çok etkili çıkış yapabilen. Bu sefer Szymański'yi de içeride izledik.
Szymański de kendini buldu bu arada.
Szymański de kendini buldu ki Kostic'le zaten Kostic varken Szymański'nin ben kanat bek oynamasını çok mantıklı bulmuyorum.
Yani. Gerek yok. Adamın kendi mevki ve verimli olduğu yerde.
Tamam, kadroda yoktu ama ben Szymański'den verim alanlar var bu arada. Szymański'nin orada oynamasından memnun olanlar var ama Göztepe maçını hatırla.
Hı hı.
Maç Szymański ortaya geçince, değişiklik olunca geldi.
Doğru.
E, Lyon tabii ki bu kadar kırık Lyon'u o şekilde çözemediler.
Hem Saint-Maximin'in girişi hem...
Yani Szymański'nin alameti farikalarından faydalanamadılar.
Evet.
Ben Amrabat tercihini, bir tercih yapacaksa Amrabat'ın orada olmasını çok beğendim.
Hı hı.
İşte merkezi kalabalıklaştırdı ve artık kanat bekler de çok rahat bir şekilde topu orta sahadan tutup kanatlardan yayılabileceğini, genişleyeceğini gördüğü için çok özgüvenli oynadı. Yani Dzeko, En-Nesyri ikisi de birbirinden klas goller. Tam Dzeko, tam En-Nesyri golü.
Hı hı.
Yani Tabii ki sekti top Dzeko'nun önüne geldi ama yani En-Nesyri'yi ben anlayamıyorum. Bu kadar raket, bu kadar kafa vuruşunu çok net bir şekilde.
Yani
Yani top ona gelince diyorsun ki gol oluyor yani. Bu kadar iyi gönderen uzun zamandır görmemiştim.
yani ben canlı izleyemedim Fenerbahçe maçını. Aynı anda başka bir maç anlatıyordum. Sonradan izledim.
Ağzına sağlık Jhon Duran. Çok güzel gol.
Jhon Duran ne gol attı ya. El Nasır El Ahli maçında Jhon Duran şok oldum ya.
Jhon Duran topçuymuş bu arada.
Ben hani beklemiyordum. Anlatırken inanamadım, öyle söyleyeyim.
Az param verdiler.
Artık az gelecek.
<laughs> yetmiş.
Yavaş yavaş az gelecek yani. Her gün artıyor. Şimdi seksen beşlik oldu. Böyle devam ederse yüz ellilik adam olacak yani.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Yani tabii ki ikidir aynı şeyi söylüyorum ama yani Jhon Duran'mış yani.
Jhon Duran maçta dedim. Duran durdurulamıyor.
Oo.
Tutamadım yani.
Of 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 of.
İçimde tutamadım bu şakayı.
Çok iyi, çok iyi şey.
Yani şaka olsun diye söylemedim ama öyle gerçekten durdurulamıyor.
Ama hak ediyor yani, ne söylense hak eden bir performans.
Çok kısa biri şey yazmış, onu soracağım sana. Adam tabii ki yirmi bir yaşında. Premier Lig idmanı yedi. O tempodan geldi.
Hiç alakası yok.
Sezon sonuna kadar atar, öbür sezon hiçbirini atamaz falan yazmış.
E, Riyad Mahrez, Roberto Firmino, Ivan Toney.
Katılır mısın?
Yani kadro dışı evet.
Roberto Firmino kadro dışı bu arada.
Takımlar hala talip.
Evet.
E bunlar da geldi abi. Ya bunlar Sadio Mane alakası var mı?
Yani. İşte ama Duran'ın yirmi bir yaşında olmasının bir etkisi var mı sana? Merak ettim, soracaktım.
Hiç alakası olduğunu düşünmüyorum.
Katılıyorum.
Hiç alakası olduğunu düşünmüyorum. Bazıları atlettir, bazıları da değildir.
Yani.
Yani hayat bazen bu kadar da.
E, Veiga da genç. O da gayet kötü durumda yani.
Yani Veiga'da geç, rezil rüsva. Yani La Liga'da yılın genç oyuncusu seçildi. Yani dağ taşa bıraktı şeyde, Suudi Arabistan'da.
Evet.
Çok kötü.
Yani Merih'e de bu arada helal olsun.
Helal olsun.
Seviyesini çok iyi koruyor bence Merih Demiral.
Kesinlikle. Belli bir standartta gitmesi gerçekten gurur verici.
Çok beğeniyorum.
Çok dağıttık.
İbanez'e de çok iyi bir ikili oldular deyip Fenerbahçe'ye dönebiliriz.
Deyip Fenerbahçe'ye geçelim.
En-Nesyri'nin golünü sonradan gördüm. Şok oldum. Beklemiyordum yani.
Doğru.
Ve muhtemelen sezon başında en fazla haksızlık yapılan isim oldu.
Yüzde yüz.
Sadece Fenerbahçeliler için söylemiyorum yani. Diğer takım taraftarları da işte alay etmeye çalışıyordu. Aa Fenerbahçe işte yine iyi bir forvet alamadı gibi konuşanlar vardı ama yani.
Bidon dendi. Bizim seninle gerçekten bir avantajımız var. Yani En-Nesyri'yi hem kendimiz spor spikeri olduğumuz için hem anlatıyoruz hem de editörlüğünü yapıyoruz La Liga'nın.
Evet.
Ya bu bizim için çok sürpriz olmadı En-Nesyri'nin performansı ki bence daha da yukarı çıkacaktır.
Kesinlikle temposunu bulması gerekiyordu sadece.
Temposunu bulması lazım. Birazcık da kilo verirse çok daha iyi olur onun için.
Evet.
Ama yani En-Nesyri'nin performansı hiç sürpriz değil bizim için.
Kesinlikle. Değil. Kesinlikle değil.
Zaten hakkına yönetimin verdiği para da bu da sürpriz olmadığını gösteriyor yani.
Yani.
yirmi milyon veriyorsunuz, karşılığı bu zaten.
Hı hı.
Hayal kırıklığı diyenler de şimdiden yavaş yavaş görmüş olacak. Ha, En-Nesyri'ye şunu diyebilirsiniz. Ya tek başına olmuyor kardeşim.
Tek olmuyor. Çift oynamak zorunda.
Çift oynamak zorunda. O da En-Nesyri'nin bence tam tersi bir karakteri. Yani Sevilla'da hiç ben çift santrfor oynadığını görmedim neredeyse.
Bence de ben hep dört üç üç.
Aynen. Hep en önde, hep takımın en golcüsü.
Hı hı.
Az gol atardı, kısır gol atardı ama çok pozisyona girerdi. Takımın X G'leri, kendi X G'si çok yüksekti.
Hı hı.
Ama attığı gol azdı. Ama çift santrforda bunu yukarı taşıyabilir, kendini bulabilir.
Kesinlikle. Orada biraz Ocampos'un desteği vardı sol taraftan ikinci forvet gibi ama yani bir çift forvet oynamak gibi değil sonuçta o da.
Ya doğru, bir kanat, net bir kanat oyuncusu yoktu Sevilla'nın.
En-Nesyri bunun sıkıntısı çekti. Suso geldi sürekli sakatlandı. Ocampos gitti geldi.
Hı hı.
Yine sakatlık dönemi var. Ben hatırlamıyorum işte Lukebakio'ya kadar ki oynamadılar beraber. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ya da yarım sezon mu oynadılar?
Ee, yarım sezon.
Onun haricinde kanat oyuncusu seviyemi ben hatırlamıyorum. Ya çok uzun zamandır yok.
Benim de aklımda öyle bir performans kalmadı açıkçası.
Yani böyle soldan Kostić gibi ortalayacak, işte Osayi Samuel gibi çizgiye kadar inip topu kaldıracak, ne bileyim Tadic gibi son çizgiye kadar yarım alanları inip içeri kesecek bir oyuncuyla Ocampos'u dışarıda bırakacak olursak En-Nesyri oynamadı. Şimdi yıldızlarla birlikte e, Fas'ta da milli takım arkadaşı var Amrabat.
Evet.
Yani moral, kenarda Jose Mourinho var. Yani müthiş bir uyum ve bu uyum gün geçtikçe daha da artıyor. Fenerbahçe'nin tek çözmesi gereken şey temposu. Bu futbolu zaten tempolu oynarsanız yenilmezsiniz kolay kolay.
Evet, Jose Mourinho ile alakalı bir sorun var sana. Sisteme oturdu gibi artık.
Doğru.
Yani aslında şu ana kadar tüm Mourinho takımlarında bunu görmedik mi? Yani ya acaba iyi oynamıyor mu, sonuç alamayacak mı derken bir yerde sistemi oturtup yine hani göze böyle inanılmaz zevk veren bir futbol oynatmadan ama sistemi oturtup üst üste galibiyetler aldığını, yani buna alıştık artık, öyle düşünüyorum.
Olmayacak mı? Doğru.
Hani Real Madrid'de de, Tottenham'da da en son. Tottenham'da bir yerden sonra olmadı, oturtamadı yani ama ben oturduğunu düşünüyorum ve artık Fenerbahçe'nin yani yenilmesi, en azından yenilmesi çok zor bir takım haline geldiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Kazanamayabilir elbette. Bazı maçları çözemeyecektir elbette. Futbolda bunlar var ama bence yenilmesi inanılmaz zor bir takım oldu.
Çok haklısın. Şimdi Jose Mourinho'nun takımlarında en çok gördüğüm şey az gol yemesi.
Evet.
Zaten yenmeniz için bir şekilde bu takıma da gol de atmanız lazım. E şimdi çok net bir şekilde üçlü bir savunma. İki çok elit bence Osayi Samuel hızıyla, Kostić de tekniğiyle birbirini tamamlayan, zaten iki aynı bek olması imkansız takımda.
Hı hı.
O zaman fazla gol yersiniz.
Tabii.
E farklı iki departmanı çok iyi yapan savunma oyuncuları hem de hücum oyuncuları aynı zamanda. E Skriniar, Diego Carlos, Yusuf var, Çağlar, rotasyon, işte ne bileyim Eklem, bugün zor anla yaşıyorsunuz. Sofyan Amrabat yirmi üç yaş ortalaması sahip bir takımın atlet oyuncularına karşı çok çok iyi performans gösteriyor. E yani Jose Mourinho'yu yenmeniz için gol atmanız lazım. Bunu da şu anda ligde en iyi yapabilecek iki takım Galatasaray, Beşiktaş diyelim. Öte yandan Avrupa'da da çok çok üst düzey ya da kafaya oynayacak bir takımın yap- yapması gerekiyor. Şu anda Fenerbahçe öyle çok sert bir takımla işte Atletik dışında karşılaşmadı diye hatırlıyorum.
Hı hı. Evet.
Atletik sınavında geçemedi.
Belki Lyon.
Ha.
Belki Lyon.
Belki Lyon. Atletik ciddi bir sınavdı. Ders çıkartmışlar belli ki. Bir daha aynı yine çok hızlı oyuncuları olan Anderlecht'e karşı çok da pozisyon vermeden tamamladılar.
Evet. Ya Anderlecht'te de bu arada yani şöyle bir baktığım zaman Dolberg, Thorgan Hazard yedekten girdi.
Ciddi eksikler var. Aynen.
Fersano süre almadı. Ritz oynamadı. Vertonghen yedekteydi.
Stroeykens da çok etkisiz dedim.
E, Stroeykens, yani zaten senle de konuşuyorduk. E, ne olduğu belli değildi.
Belli değil, evet.
Hani forvet mi, kanat mı, orta saha mı? Her gelen hoca farklı bir şey bekliyor ondan. Her gelen hoca farklı bir şey deniyor ama bir türlü olmuyor.
Çok haklısın.
Ben on biri görünce şok oldum. Yani her yerde yeni transfer, ilk maçına çıkan oyuncular.
Doğru.
Dolberg yok, Hazard yok.
Bir Sardella var galiba herhalde geçen sezonda.
Sardella var, Augustinsson var, Leoni var.
Augustinsson, evet.
Leoni'yi çok beğenirim bu arada ama tabii Anderlecht'ten gitmesi gerekiyor.
Seversin. Kendini gösteremedi.
Yusuf Akçiçek'e de bir maşallah alalım bence.
Diyelim.
Ee, milli takımımız için de bence Güzel bir gelecek vaat ediyor şimdiden.
Sakatlıktan döndü. Hı hı.
Henüz tabii ki on dokuz yaşında ama e, asistini de yaptı dün.
Hı hı.
Çıkışı devam ediyor Yusuf'un da.
Ya gurur verici. Diego Carlos Skriniar'la oynamak onun için de zaten çok çok geliştirici bir şey. Yani gerçekten yolu açık olsun. Gurur duyuyoruz Yusuf'la. Yani bu performansla skor katkısı da verebilmesi e, bence çok elit seviyelere çıkmasının süresini kısaltacak.
Evet, Fenerbahçe ilk maçı üç sıfır kazandı Anderlecht karşısında. Rövanşta büyük bir avantaj elde etti. Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da dört birlik bir mağlubiyet var. Aslında Galatasaray kötü başlamadı maça. A Z Alkmaar öne geçti. Çok ekstra bir frikik golü oldu. Sonrasında beraberliği de buldu Galatasaray ama bir yerden sonra işler değişti. Özellikle kırmızı karttan sonra işler değişti. Ne dersin?
Yani şimdi konuşacak çok konu var bence. Zaten esas konu Galatasaray'da. Çünkü yani övgüde zaten çok cömertiz. Eleştiride biraz kısırız. Sevgili İbrahim Altınsay hep söyler, bize de bunu öğretmiştir kendisi.
Tabii. Hı hı.
E şimdi tabii ki de lafları çok dikkatli seçmek lazım ama burada bir hezimet var. Çok teslim olan bir Galatasaray var.
Kesinlikle. Hiç beklenmeyen bir durum var ortada.
Şimdi iki şekilde açıklanabilir bu durum. Çok eksik var. Hemen çok eksiklerden başlayalım. Galatasaray'ın ilk on birini zaten hepimiz, hepimiz biliyoruz ama yine de izleyicilerimiz için ben sayayım. Muslera, Berkan, Abdülkerim, Cuesta üçlüsü. Kanat bekler Jelert, Szalai, Sara, Kaan Ayhan merkezde. Önlerinde Mertens, en önde de Barış Alper'le Morata. Gerçekten de böyle oynadı.
Evet.
Hatta Morata biraz daha Mertens'in yanına gelip çift on gibi. Barış en önde mi kanat forvet mi belli değil.
En önde gibiydi.
Galatasaray'ın sol kanadı hiç yoktu.
Serbest gibi. Hı hı.
Ya sağ tarafa yığılmış, Real Madrid'de sol kanada yığılmış gibi. Hemen eksiklerine bakıyorum Galatasaray'ın çok hızlı.
Hı hı.
Yunus Akgün, Mauro Icardi, Victor Osimhen, Lucas Torreira, Davinson Sanchez, İsmail Jakobs. Şimdi bu denklemde bakıyorum ki Galatasaray'ın çift santrfor oynaması için bir neden yok.
Heh, ben de maç önü onu düşündüm.
Alvaro Morata'm var.
on biri görünce tam olarak bunu düşünmüştüm.
Yani sadece Alvaro Morata var. Mertens yirmi altı yirmi yedi yaşında olsa Morata ile birlikte pekala çift santrfor oynayabilirsin.
Hı hı.
İş çözebilir. Her şeyi yapabilir. Mertens zaten prime dönemleri çift santrforda.
Tabii.
E tamam, Mertens'i orada oynatmıyorsun.
Hı hı.
E Barış Alper geçen sezondan bu yana forvet oynamamış neredeyse. Geçen sene hadi Montella ile bir umutlandık dedik.
Hı hı.
Ulan milli takım için de çok önemli bir şey olabilir diye. Olmadı. Yani devamı gelmedi. Çünkü önüne çok forvet geldi.
Ya gol konusunda hep sorun yaşadı forvet oynadığı zaman, santrfor oynadığı zaman.
Evet. Şimdi Galatasaray'ın üçlü stoper hattına bakıyorum. Cuesta, Abdülkerim ve Berkan Kutlu.
Hı hı.
Hayatında stoperde belki bulunmamış bile bir isim.
Yani
E sol kanat bek sağ ayaklı Jelert.
mesela sağ ayak,
E sağ kanat bek Roland Sallai. Yani Freiburg dışında ki Freiburg'da da çok kanat bek gibi değildi yani.
kanat bek. Ofansif orta saha yani asıl asıl rolü o.
Ofansif, ofansif orta sahaydı. Sağ, sağ orta saha diyelim. Abi niye dörtlü çıkmıyorsunuz ya?
Yani sanırım ya şey düşüncesi var bizim yani
Yani niye, niye dörtlü çıkmıyorsunuz? Yani şu maçta dörtlü çıkmamak için hiçbir gerekçe yok yani.
bizim sistemimiz bu <clears throat> ve ne olursa olsun koşullar ne olursa olsun bu sisteme göre hareket edeceğiz anlayışı gördüm ben. Öyle bir deneme bence Okan Hoca'dan.
Doğru, çok haklısınız. Fakat üçlünün en önemli özelliği nedir? Çok iyi kanat beklerin olması.
Evet.
Yani çok iyi kanat bekin vardır ki üçlü oynarsın.
Atletik.
Yani biz de üçlü savunmanın burada kitabını yazmadık ama çok analitik, yani çok derinlemesine girmeden.
Hı hı.
Aa, çok iyi kanat beklerim var.
Hı hı.
Ne ofansif ne defansif. E fazla stoperim var ve hiçbirinden vazgeçemiyorum. E çift santrforum var. Birini kulübeye tutamıyorum. E hadi üç beş iki oynayalım. Ya da üç formasyon değiştir. üç dört üç oynarsın. İleride iki on numara oynarsın, bir forvet oynarsın.
Evet.
Yani tabii ki de burada yerden yere vurup eleştirmek istemiyorum ama zaten kaledeki kaleci Muslera falan bana kalırsa Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancı.
Kesinlikle.
Ardında bıraktığı kupalar bunun, bunun C V'si.
Kaleci olarak.
Ben kaleci olarak da söylemiyorum bu arada.
Öyle mi?
Bir adım daha ileri götürüyorum.
Hı.
Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancı futbolcu. Çünkü bir randıman, bir şampiyonluk serisi bu kadar kupa getiren bir insan yok bence bir kulübe.
Doğru. Doğru. Yani Hac, Hacı'nın Alex'in yanına yazabileceğin isim bence de Muslera.
Hacı Alex tartışmıyoruz. Ta- tartışmıyorum. Şeyi tartışmıyorum. Yani onların kalitesini, onların performansını, büyüklüğünü belki Muslera'dan çok çok daha...
Hı hı. Doğrudan etki olarak bahsediyorsun.
Evet, ben verilen etki olarak en iyi yabancı Muslera diyorum.
Hı hı.
Ama Galatasaray on kişi oynuyor abi. Ne kadar üzücü bir şey ya.
Evet.
Her maç on kişi. Kaleye gelen her şutun gol olacağını sosyal medyadaki insanlar biliyor. Maçın ilk on beş dakikasının skorunu veriyor insanlar maç öncesinde.
Evet.
Ne kadar üzücü ya. Bence Muslera kendine bunu yapmamalı. Geçen sene bırakmalıydı.
Evet.
Geçen ki geçen sene bırakacağım dedi.
Bence de zihinsel daha çok.
E ciddi zihinsel kameralara sert eleştirilerde bulunuyor. Bırakmamamı istiyorsunuz diyor. E kardeşim sen Muslera'sın. Yani senin isminin çok iyi anılması lazım Türkiye'de.
Hı hı.
Hacı Alex gibi.
Evet.
Yani senin ardında kötü bir hatırat bırakma gibi bir lüksün yok. Çünkü sen öyle bir futbolcu değilsin.
Kesinlikle.
Yani geçtiğimiz sene bırakman lazımdı. Bu sene otuz sekiz metreden tut altmış metreye kadar herhangi bir free kick kullanılışında taraftarlar gol olacağını biliyor. İkinci topları santrforların önüne bırakacağını biliyor. Her maç Galatasaray aynı golleri yiyor. Hani sadece eksikler, sadece Muslera, sadece yanlış oyun planıyla açıklanacak bir şey yok. Ya ben dün gerçekten çok üzüldüm. Fenerbahçe maçını açıyorum.
Doğru giden bir şey yok yani.
Müthiş, müthiş bir futbol. Belki en iyi futbolunu oynamadı ama gerçekten Anderlecht'e karşı ne kadar büyük bir takım olduğunu gösterdi Fenerbahçe.
Hı hı. Kalite. Kalitesini ortaya koyabiliyor.
Kalite. Galatasaray maçını açıyorum. Teslimiyet, hezimet, sanki A Z Alkmaar Galatasaray.
Evet. Çok haklısın.
Galatasaray A Z Alkmaar. Yani bu kadar. Torreira çok önemli bir futbolcuymuş. Davinson Sanchez çok çok önemli bir futbolcuymuş.
Lemina yazılmalı mıymış acaba kadroya?
Lemina yazılmalı mıymış? Eyüp yazılmalı mıymış?
Onu düşündüm ben de.
Ahmet Kutucu niye yok? Yani üçlü oynayacağım ısrarıyla bu eşleşmede dörtlü oynayamamak bu kadar mı imkansız ki sadece stoperlerle çıkıyorsunuz?
Hı hı.
Abi Galatasaray'ın savunma yaptığı her yan top gol oluyor ya. Yani çok üzücü bence. Bilmiyorum ya buna nasıl önlem alınır? Ben bunu şey değilim. Tabii ki de Okan Buruk çözen kişi. Ama bence Galatasaray ve Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın da şunu anlamaları lazım. Türkiye'deki şampiyonluk bir şey ifade etmiyor artık. Ya tabii ki Fenerbahçe, Beşiktaş uzun zamandır olamamış. Galatasaray da seriyi kaptırmak istemiyor ama sonsuza kadar şampiyonluk diye bir şey yok ki.
Hı hı. Yok.
Yani sonsuza kadar.
Bir yerde yenilenmeniz ve belki geride kalmanız gerekiyor bir iki sezon yani.
Şimdi Bayern Münih dokuz sene şampiyon oldu. Aynen Bayern Münih şampiyon oldu dokuz sene. Gitti işte Borussia Dortmund rakip oldu. Leverkusen ne oldu? Bayern Münih'in büyüklüğünden bir şey mi azaldı? Önemli olan gerçekten Avrupa'daki prestij. Bu kulüplerin kurulması Fenerbahçe'nin genlerinde İngilizlerle burada mücadele eden filmi de yapıldı hatta çok güzel.
Tabii.
Galatasaray'ın bin dokuz yüz beş tüzüğünde yazar Türk olmayan takımları yenmek. Yani geçtiğimiz sezona bakıyorum, Prag'da çok kötü bir performans.
Hı hı.
Aynı şeyler oldu. Seninle de konuştuk. Kaan Ayhan kırmızı kart, skor dört bir.
Hı hı.
Yani her şey birebir aynı ya. O günden bugüne kıl payı kaçırdığın Prag'ı aynı profilde benzer bir takım, hiç mi bir şey eklemediniz üzerine?
Birebir aynı filmi seyrediyorsun.
Birebir aynı filmi seyrediyorsun ve üstüne daha çok para harcanmış, daha çok beklenti olmuş.
Bir yıl geçmiş üzerinden.
Kadro kalitesine baktığın zaman Avrupa'nın en iyi kadrolarından biri. Ama yedek kulübesine bakıyorsun abi.
Hı hı.
Yani çok özür diliyorum. Hepsi çok büyük cevher. Yakından takip ediyoruz. Bazen de alt yaş kategorilerinde anlattık hatta.
Hı hı.
Çok üzücü. Galatasaray gibi bu kadar prestijli, Avrupa'da ses getirmiş üç büyük takımımızdan birinin, yani Çağrı Balta, Furkan Koçak, Kadir Subaşı, Jankat Yılmaz, Günay Güvenç, Muhammed Berat Luş, Efe Akman, Yusuf Demir, Metehan Baltacı, Kerem Demirbay. Yedek kulübesine sahip olma lüksü yok bence.
Doğru.
Kesinlikle Galatasaray'ın tarihindeki tüm efsane futbolcular da bu kulübedeydi. O zaman işte Ergün Penbe oldular, Suat Kaya oldular, Okan Buruk oldular, Emre Belözoğlu oldular ve daha niceleri, Ümit Davala, Hasan Şaş saymak da bitmez. Ama yanlarında starlar vardı.
Yanlarında yine tecrübeli hamle opsiyonları olması gerekiyor yani.
Yani ikinci hamlen Metehan Baltacı ya.
Hı hı.
Yani ya Metehan'la çık, dörtlü çık, Metehan'la çık.
Mesela ha, o da bir opsiyon tabii.
Bilmiyorum yani ben çok üzüldüm. Gerçekten bir Türk takımını izlerken kahroldum dün. Bu kadar teslimiyet, bu kadar iyi giden bir Avrupa performansı lig etabında söylüyorum.
Evet.
Bence konuşulacak, herkesin şapkasının önüne koyacağı çok şey var. Galatasaray'da biraz rahatlık hissediyorum.
Doğru. Katılıyorum. Dün maç sonu yayınında yanlış hatırlamıyorsam Veli Yiğit Tugay Kerimoğlu'na sordu. Hocam dedi, sizce Galatasaray, hani eskiden Avrupa Fatihi olarak bilinirdi Galatasaray.
Hı hı.
Avrupa'yı iyi oynayan bir takım olarak bilinirdi. Bence dedi değişti biraz.
Hı hı.
Galatasaray içe döndü. Yani daha çok yerel ligi önemsiyor ve Avrupa'yı önemsemiyorlar mı acaba gibi bir soru.
Doğru. Ya içerideki kaos da bunu çok tetikledi.
Tabii.
Doğru söylüyorsun. Ya her maç sonunda hakem konuşulan.
Bizim zamanımızda öyle değildi ama galiba artık öyle dedi Tugay Kerimoğlu da yani.
Kesinlikle. Çok doğru. Ben devre arasındaki röportajlarını izledim. Tugay Hoca'ya sordu Veli abi. Dedi ki hocam yani iki birde aslında güzel skor değil mi?
Hı hı.
Kesinlikle dedi yani. Galatasaray şu an iki bir oynamalı.
Evet.
Mağlubiyet oynuyorsunuz.
Yani.
Evet ama İstanbul'daki maç için çok önemli bu.
Doğru. Çok doğru.
Biz öyle dönerdik dedi yani Tugay Hoca. Bazen iki bir dönerdik, mutlu olurduk. Bazen bir bir bizim için galibiyet kadar önemli olurdu. Zaten Galatasaray ikinci gol yedikten sonra bitti.
Evet.
Yani Okan Buruk'un reaksiyonlarına bakın, bir close-up yakın plan girdi görüntüye Okan Hoca mahvolmuş.
Hı hı.
Yani eli kulübenin demirinde ve inanılmaz derecede üzgün.
Hı.
Koptuğunu, maçın, filmin koptuğunu tamamen kabul etti Galatasaray.
Planların dışında bir durum olduğu belli.
Çok doğru bir soru Veli abinin Tugay abiye sorduğu ve Tugay Hoca'nın da söylediği cevap: Galatasaray artık Avrupa hesabından çıkmış ve sadece ligi düşünmüş bir profil haline geldi. Hakeza geçen sene Fenerbahçe için de bunu söyleyebiliriz. Çok güzel giden bir süreç ama talihsiz mağlubiyetler. E şimdi Jose Mourinho olduğu için biraz daha hani işin Avrupa boyutundaki imaj çizgisini bozmamaya çalıştığı için Jose Mourinho her şeyi sıkıyor.
Hı hı.
Her, her şeyi temel e, şeye bağlıyor.
Evet.
Ama tabii ki de iki takımın yedek kulübesi, kadro derinliği, eksiklerini karşılaştıramayız. Galatasaray dün gerçekten yarım düzine oyuncusu olmadan oynadı.
Doğru.
Ama A Z Alkmaar mağlubiyetini sadece bunlarla açıklayamaz.
Kolay değildi. Böyle bu kadar da olmaması gerekiyordu. yüzde yüz yani.
Evet.
En azından hani Galatasaray tamam evet kaybettik dışarıda ama burada İstanbul'a geçeriz turu ya hani gibi bitmesi gerekiyordu bu maçın bence.
Doğru. Ya benim kulağımda yankılanıyor işte. Sana da söyledim. Ya inşallah olmaz. Yani üç sıfır alman lazım uzatmaya götürmen için.
Hı hı.
Ya o iki sıfırdaki stresi ben düşünemiyorum ya.
Evet.
Yani ya tarih yazılacak burada İstanbul'da ki inşallah. İnşallah Fenerbahçe deplasmanda çok rahat bir turla dönecek ve biz en azından en azından hak ettiğimiz o play-off biletini alacağız. Ki Fenerbahçe şu an daha yakın.
Hı hı.
Yani o iki sıfır olduktan sonra ki bence olacak. O iki sıfırdan sonraki stresi <laughs> yani şu anda düşünemiyorum yani.
Neden olmasın? Muslera da onu söyledi bu arada maç sonunda.
Ya Türk ulusunun omzuna bu stres gerek yok yüklenmeye yani.
Muslera çok rahat görünüyordu maç sonu şey konusunda. Futbol neden bu kadar geniş kitleler tarafından seviliyor? Çünkü her an her şey olabiliyor dedi. Ee, bu yüzden rövanşta da futbolun böyle bir oyun olduğunu göreceğiz gibi bir açıklama yaptı.
Çok doğru. Umuyorum. Yani taraftarlar zaten bu hikayenin burada bitmediğini farkında.
Evet.
Zaten yıldızlar da dönecek. Ama kadro yazılamayan oyuncular konuşulacak muhtemel günün sonunda. Faturanın Okan Buruk'a kesilmesi çok muhtemel.
Hı hı.
Çünkü bir kamuoyu oluşmuş durumda. Diliyorum Okan Hoca da ardında bıraktığı başarılara bir yenisini daha ekler burada. Galatasaray gerçekten Galatasaray gibi oynar. Tıpkı dün Fenerbahçe'nin Fenerbahçe gibi oynadığı gibi.
Evet, kapatmadan çok kısa bu hafta Beşiktaş-Trabzonspor maçı var. Yarın hatta.
Evet.
Trabzonspor lige kötü başlamıştı. Bir çıkış yakaladı. Şenol Güneş yönetiminde bir şeyler oturdu. Beşiktaş'ı da Ole yönetiminde ben daha çok beğeniyorum. Yavaş yavaş onlar da oturtmaya başlıyor. Arroyo gibi, Elan Ricardo gibi genç transferler var Beşiktaş'ta. Arroyo'nun on bir başlaması beklenmiyor. Zaten biraz geç geldi. Çok kısa bir maç yorumu alayım senden.
Araya on numara istemiş galiba gelir gelmez.
Evet.
O da, <laughs> daha da enteresan.
Çok özgüvenli, çok e, hırslı gözüküyor.
Çok özgüvenli.
Ben bilmiyorum. Tabii ki bu arada anlattık. Independiente del Valle anlattık biz ama orada hani zaten şu an on sekiz yaşındaysa biz anlatırken on altı yaşındaydı muhtemelen.
Ben orada anlatamadım. Denk gelmedi. Altyapıdadır herhalde, evet. Ben Independiente del Valle'nin final yürüyüşünü bayağı bir denk gelmişti, anlatmıştım.
Evet.
Çok iyi bir takımdı ama Arroyo orada yoktu. E, ama scout raporları olsun, Avrupa'daki analizleri olsun, e, maç videoları olsun çok heyecan verici böyle bir Brezilyalı sambacı kıvamını bize veriyor.
Evet.
Ve
Ve bir Endrick vibe aldım ben.
benim tek korkum, çok çok haklısın. Tek korkum sakatlık. Bu tarz fuleli oyuncuların en şanssız durumları sakatlıklar.
Hı hı.
Umarım dokunmaz yani bu sakatlık ihtimalleri.
Hı hı. Bir de beklenti çok büyüdü. Ben ona biraz e, üzülüyorum kendisi için yani.
Beklenti çok büyüdü. Biraz beklenti arttı.
Genç bir oyuncunun üstünde çok büyük bir baskı. Yani ödenen bonservis ve on numara istediği haberleri vesaire biraz sanki baskıyı arttırdı üstündeki.
Çok haklısın. Şey vardı, Fenerbahçe'de Ömer Faruk vardı hatırlarsın.
Evet.
Stuttgart'a gitmişti.
Hı hı.
Orada Ömer Faruk'un üzerine inanılmaz bir beklenti yüklenmişti. Ama Ömer Faruk beklentinin altında kaldığı bir sezonun sonunda Stuttgart'a gitti.
Evet. Hı hı.
Bize dedik ki ya evet bak hani biz burada yıldızımızı tükettik.
Beklenti boşa değilmiş yani.
Ama yani orada Stuttgart çok çok önemli yetiştirici bir takım. Galatasaray'da da şey vardı. Ontivero vardı.
Aa, Ontivero.
üç maçlık Ontivero. Türkiye Kupası'nda mükemmel bir performans, harika da bir gol atmıştı ama maalesef bir futbolcu olma yeteneklerinden, e, kondisyonundan diyelim ne kadar uzak olduğunu uzun zaman sonra görmüştük Ontivero'da.
Evet.
Diliyorum tabii Arroyo'nun ardında bıraktığı yetenekler çok çok daha elit seviyelerde gibi gözüküyor. En azından elit seviyelere yaklaşacak gibi gözüküyor. Bu harcamanın, bu oyuncu getirme operasyonunun sonu umarım iyi biter.
Ben Beşiktaş Trabzonspor maçından gollü bir beraberlik bekliyorum.
Sen evet, senin yorumlarını alayım.
yüzde elli bire kırk dokuz Beşiktaş'ı daha yakın görüyorum galibiyete. Ee, güzel maç olur.
Güzel maç olur ama bu arada.
Gollü beraberlik. Belki üç üç böyle bir futbol şöleni bekliyorum yani aslında Beşiktaş Trabzonspor maçından.
Peki Trabzonspor'un son düzlükte yukarılara yetişebileceğini veyahut da o çıkışı yapacağını düşünüyor musun? Çünkü ciddi bir beklenti var. Tekrardan Şenol Güneş'le oyun planları oturdu deniyor.
Evet.
Böyle aşırı derecede izleyememekle birlikte Trabzonspor'u. Birkaç maçını doksan dakika rahat rahat izledim.
Yani e, kadro çok kaliteli. Şu anda dokuzuncu sanırım e, ligde.
dokuzuncu çok da u- uzak bir fark yok.
dokuzuncu olacak bir kadro değil.
Değil.
O kesin. E, yani ilk üçe, ilk dörde oynayacak bir kadro. Şenol Güneş'in zaten ne kadar kalifiye bir teknik adam olduğu belli. Neler yaptığı belli. Şampiyonlukları belli. Başta istediği sonuçları alamadı ama işler oturdu bence. Ya Trabzon'un güzel bir kadrosu var Trabzonspor'un.
Kadro çok güzel çünkü ben ondan bahsediyorum.
İşte Banza, Cham, şarkısı bile var hatta.
Sikan geldi şimdi. Evet.
<laughs> Simon Banza ile Muhammed Cham diye.
Maçam. Çok güzel şarkı.
Ben ya bir en azından Eyüp, Göztepe, Samsun, Trabzon.
Değil mi?
Bu bir de Başakşehir.
Evet.
Bu ekiplerin işte yukarıda yerlerinin değişebileceğini düşünüyorum.
Baksana abi yani Uğurcan kalede, savunmada Savic, Serdar, Malheiro son haftaların oyuncusu. Batagov, Densfield zaten hani belli standartlarda. Batista Mendy birçok takım istiyor yani o boy profili.
Hmm. Evet.
E, Cham, Visca, Okay, Ozan, Zubkov geldi. Yani Lundstram zaten bizim beğendiğimiz oyunculardan biri. Böyle şey. Hoş yani, çok hoş. Önde zaten Banza çok iyi sezon geçiyor.
Evet.
Draguş Avrupa Şampiyonası'nın öne çıkan isimlerinden biriydi.
Draguş'u unuttum, evet. Doğru diyorsun.
Sikan, Nwakaeme, Enis Destan. Yani tam Şenol Güneşlik takım.
Tamam tamam.
Tam çıkışa geçmelik takım zaten yenilmezlik serisi içindelermiş.
Hı hı.
Şöyle de bir baktığım zaman dört beş altı maçlık bir yenilmezlik serisi. Sanki raya oturacak gibi Trabzonspor.
Oturacak. Bu arada gollü beraberlik olur, keyifli bir maç olur dedim. Şöyle bir baktım. Aralarındaki son maçlar.
Geldi.
bir bir, üç iki, iki sıfır, üç sıfır, iki iki, bir bir, bir iki, bir iki, bir üç. <clears throat> Arada bir sıfır sıfır var. Hepsi bol gollü maçlar olmuş.
Bir tane Abubakar'lı maçı vardı Trabzonspor'un. Abubakar şov yapmıştı o maçta. Ulan dedim şimdi nasıl bir kafa vuruşu yani.
Ha.
E, neredeydi maç hatırlamıyorum da. Ben, ben Trabzonspor Beşiktaş maçlarını seviyorum izlemeyi.
Bakıyorum da. Genelde keyifli oluyor.
Evet.
Genelde gollü, tempolu.
iki iki miydi acaba? Şu anki maç mı? Abubakar var mı?
Yok, Abubakar yok.
Bulursak bir sonraki hafta hatırlatalım.
Bulursak konuşuruz.
Zaman kaybetmeyelim.
Evet, ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Ee,
Türk takımlarımıza başarılar diliyoruz.
diliyoruz.
Umarım haftaya daha mutlu döneriz buraya.
Fenerbahçe zaten geçecek gibi. Galatasaray diliyoruz. Burada rövanşı alır, turu geçer. Ağzına sağlık Erim. Teşekkürler.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Birazcık gergin ve sinirli bir program oldu ama tamamen e, beklentimizin fazla olmasından dolayı İnşallah burada asık suratlar değil, gülen suratlar görürüz.
Haftaya daha mutlu olsun.
İki takımımız için de tabii ki de. Hani bir tanesi çok iyi, diğeri çok kötü olunca rayına oturmuyor yani. Herkes iyi olsun istiyoruz.
Evet.
Umarım haftaya burada zafer şarkılarıyla <laughs> Regen'de sizlerle birlikte oluruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın efendim.